Şey, Sanchez'le Obundu mücadelesi.
Evet.
Şimdi hoca da dedi ya, her çekme ihlal değildir dedi.
Her itme, çekme.
Her itme, her şey. Ayağa kalkabilir miyim?
Tabii.
Şimdi bak, şurada iki oyuncu mücadele etti. Bu Sanchez, bu da Obundu. Ellere bak. Onun eli burada, bunun eli burada. İkisi de ellerini şöyle birbirine şey yapmışlar. Yani bir ikili mücadele var ve sonuçta ceza alanına girdikleri anda kale arkasından çekilmiş görüntüye bakıldığında formayı yukarı doğru kaldırmış.
Forma çekiliyor.
Ancak burada işte etki var ya, etki. Her kaldırma öyle faul değil. Etki denen bir şey yok burada. İkili mücadele, iki oyuncu da ellerini birbirlerine dayayarak, birbirlerini belki hafif iterek de mücadele ediyorlar. İkili bir mücadele. Hakem devam dedi. Hakemin kararını ben burada doğru olarak yorumladım.
Evet. Turgay Hocam, sizin pozisyona ne düşünüyorsunuz?
Tartışmaya bile gerek yok. Bir defa bak, bizim yine hakemlerimiz şunu öğrensin. İki oyuncu birbirini itip çekiyorsa ne sarı kart vereceksin hiçbirisine ne faul vereceksin. Oyna devam.
Evet.
Evet.
Bu kadar basit.
Mehmet Emuç Hocam, sizin bu pozisyonla ilgili var mı farklı bir düşünceniz? Yok.
Yok yok, hayır, hemfikirim yani.
Evet. Diğer bir pozisyona bakalım. Galatasaray Alanyaspor maçındaki var mı başka pozisyon hocam?
Vardı galiba.
Evet. Evet.
Ha, bu da Sane ile Ümit mücadelesi. Sane ceza alanına girerken arkasında Ümit var. Bir ikili yine aynı, böyle uzaktan olduğu için fotoğraf net görülmüyor da bir hafif bir teması var Ümit'in Sane'ye. Ancak dikkat edin, şimdi temas bitmiş, ayrılmış. 2-3 adım attıktan sonra Ümit dizlerinin, işte Sane dizlerinin üzerine çökerek bir penaltı beklentisi içerisine giriyor.
Evet.
Hakemin buradaki devam kararı da doğruydu. Penaltı yok bu pozisyonda.
Evet, bu pozisyonu net hatırlıyorum. Kesinlikle hocama katılıyorum.
Turgay Hocam da katılıyor herhalde.
Aynen, kesinlikle.
Evet. Son pozisyon Alanyaspor maçında bir de burada hocam İFAB kuralından bir grafik koymuş.
Ha, bu şey, köşe vuruşundan gelen top Lemina'nın son dakikada şöyle top geldi, şu bölüme çarptı.
Son dakika penaltı beklentisi.
Yani şimdi buna bazıları penaltı falan dedi. Sosyal medyada çok döndüğü için aldık. Aslında hiç penaltı uzaktan yakından ilgisi yok da.
Evet.
Bir de Turgut Hocam biraz önce gösterdiği kitabın arka bölümünde bu fotoğraflar var. Bak diyor ki arkadaş, şu yeşilli olan bölümlere çarptığı zaman diyor elle oynama olmaz diyor. Bu da işte bu topun çarptığı yer yeşilli olan bölüm.
Evet. Omuz.
Omuz ve pazı üstü.
Evet.
Bak pazı üstü. Azıcık da omuzdan aşağı doğru iniyor yani. Ama pazıya indiği zaman o zaman sıkıntı başlıyor.
Var mı hocam Galatasaray maçında sizin Turgay Hocam veya Mehmet Emuç Hocam böyle aklınızda kalan hocama sormak istediğiniz bir pozisyon?
Gökdoğan.